Eğer internetten sen de günlük 100 pound ve üzeri para kazanamıyorsan aşağı doğru kaydırmayı bırak, çünkü sana anlatacaklarım videoyu sonuna kadar izlediğinde nasıl olacağını adım adım göreceksin. Ve ayrıca buraya baktığımda bir tane Stripe hesabımdan neredeyse arkadaşlar bir yıl içerisinde 229 bin pound da parada satış yaptım. Nasıl mı? Şimdi videoyu durdur, kalem kağıt al, çünkü anlatacağım bu 5 iş modelini yaptığın takdirde sen de bu sonuçlara ulaşabilirsin. Hem de sıfır maliyetle. Yorumlarda X yazdığında zaten sana bütün bunların hepsini nasıl yapacağını PDF'ini ücretsiz olarak yollayacağım. O yüzden X yazdığına emin ol. Ayrıca mesajın sana ücretsiz olarak gelebilmesi için beni arkadaş olarak takip ettiğine emin ol. Çünkü yaptığım mesaj spam'a düşüyor ve o yüzden sistem sana göndermiyor. Ondan sonra arzu edersen takipten çıkabilirsin. Birinci sistem affiliate sistemi arkadaşlar. Neredeyse ortalama olarak hiçbir şey yapmadan 50 bin doların üzerinde sadece havadan para geliyor. Buradaki toptancı şirketleriyle çalışıyorum. Burada görmüş olduğunuz başına tıklanma başına bana para veriyor. Neredeyse 5000 tıklanmaya 50 bin dolar para kazandırmış. Bu birincisi. İkincisi ebay dropshipping. Burada neredeyse günlük 1000-2000 pound'un üzerinde satışlar geliyor. Toplamda bu sene 1.3 milyon dolarlık satış yaptık. Üçüncüsü drop service. Yapay zeka ile bütün işlemlerini yaptırıp Türkiye ve dünyaya satışını yapıyorsun. Bu üçüncü iş modelimiz. Dördüncüsü Print on Demand ve Printify kullanarak tasarımlarını yapacaksın ve bütün dünyaya satacaksın. Beşincisi de YouTube'dan içerik üretip para kazanabilirsin.